Merhaba arkadaşlar, Yalova'da Elmalı köyündeyiz. Muharrem İnce'nin baba ocağında. Biliyorsunuz Muharrem İnce bugünlerde en çok konuşulan isim. Sözcü Gazetesi yazarı Rahmi Turan'ın ortaya attığı bir iddia, Kemal Kılıçdaroğlu'nda İsmail Küçükkaya'nın programında evet doğru dedi ama ismini vermediği Muharrem İnce'den bahsediyoruz. Muharrem İnce baba ocağında bütün iddialara cevap verecek ve büyük ihtimalle CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na bir kez daha bu ismi açıklamasını, bu kumpasın neresinde olduğunu soracak. Şu anda Elmalı Köyü'nün böyle meydanında kahvenin olduğu bir alanda herkes toplanmış. Onlar da çok merak ediyor. Daha çok Muharrem İnce'nin köylülerinin ne düşündüğünü çok merak ediyorum. Bu yüzden birkaç kişiyle görüşmek istedim. Sözcü Gazetesi yazarı Rahmi Turan dedi ki külliyeye gidip Recep Tayyip Erdoğan'la görüşen kişi Muharrem İnce. Muharrem İnce'nin böyle bir kumpasın içerisinde olabileceğine inanıyor musunuz?
Kesinlikle kumpas kuruldu.
Kendisine güveniyoruz, yanındayız. Öyle bir şey yapacağına ihtimal vermiyoruz.
Komplo olduğunu düşünüyorum.
Muharrem İnce'nin doğru olduğunu düşünüyoruz.
Partimizi bölmek için uğraşan insanlar bir çete herhalde. Bizi bölmeye çalışıyor.
Zaten baştan inanmamıştık. Haberi yapan da zaten yalanladı. Kemal Bey'in açıklaması boşa çıktı yani.
Değerli basın mensupları, hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben bunun böyle olacağını tahmin ettim. Burada bir tezgah var dedim. Ve hemen sabahın köründe arkadaşlara dedim ki tweet atalım. Burada bir komplo var, bir tezgah var dedim. Sonra Sayın Genel Başkan sabah programına çıktı bir televizyon kanalına. Sordu gazeteci. Dedi ki siz saraya giden bir CHP'li var. Ne diyorsunuz? Şaşırmadım dedi. Demek ki önceden biliyor. Doğrudur dedi ama ismi açıklayamam dedi. Ben bunu görünce eyvah dedim, parti şimdi bir kaosun içine gidecek. Sayın Genel Başkan'a telefon açtım. Dedim ki burada bir yalan var. Partimiz yara alacak. Yanınıza geleyim. Birlikte görüntü verelim. Hiçbir CHP'li bunu yapmaz. Bir kere bu kişi ben değilim dedim. Beni yıpratmak için uğraşacak gizli mahfiller var bu ülkede, bu partide. Gel bu partiyi, bu badireyi atlatalım. Tamam ben sana haber vereceğim dedi. Haber falan vermedi. Doğrusu bu açıklamanın Sayın Kılıçdaroğlu'yla birlikte yapmamızdı. Üzüntüm ne biliyor musun? Tam 40 yıldır bu partide partinin tuvaletlerini yıkayarak, çay servisi yaparak, partinin bayraklarını asarak, broşürlerini dağıtarak, ilçe yöneticisi, il yöneticisi, milletvekili, grup başkan vekili, cumhurbaşkanı adayı olmuş birisi olarak Sayın Genel Başkan'ın bu söz ortaya atıldığında biliyorum doğrudur demek yerine siz kimi kastediyorsunuz? Muharrem İnce'yi mi? Ya ben emekli olduktan sonra CHP'ye geldim. Muharrem İnce çocukluğundan beri CHP'de. Muharrem İnce'ye bu yakışmaz. Sadece Muharrem İnce'ye değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin hiçbir evladına yakışmaz. Ben buna inanmıyorum demesini beklerim. Dışarıdaki rakiplerim değil, partideki bir küçük grup üretmiştir bunu. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de temiz siyaset diyorsa önce bu pisliği temizlemelidir. Burada bir temizlik yapmadan Temiz siyaset iddiamızın geçerli olmayacağını düşünüyorum.
Doğru olanı yaptı ama inşallah CHP'de bu sular durulur.
En doğru kararı verdi.
Muharrem Reis-i Cumhur olmaya hak kazanıyor diyorum. Başka
Ama Muharrem'in ayağını kaydırıyorlar.
Kaydıramazlar. Onun ayağının altında Karadenizliler var başta. Hiçbir kimse kaydıramaz.
Çok haklı.
Çamur at izi kalsın, öyle bir şey olmaz.
Deniz Baykal'ı o parti harcadı ama Muharrem İnce harcanacak lokma değildir.
Temizlik olmadan bu düzelmez zaten.
Kim temizleyecek?
Millet temizleyecek onu.
Şu anda Muharrem İnce'nin bugün tam da burada düzenlediği basın toplantısının olduğu yerdeyiz. Ne oldu? Muharrem İnce ne açıkladı? Nasıl anlaşıldı? Onun üzerinde konuşacağız. Muharrem İnce kendinden çok emin konuştu arkadaşlar. Önce onu belirtelim. Bir kere kırgın, sitem ediyor. Yani sadece Kemal Kılıçdaroğlu'na değil, bütün CHP'lilere sitem ediyor. Cumhurbaşkanı adayınızdım diyor. 40 yıl sonra %30'un üzerine oy aldım. Ben size ne kötülük yaptım da siz beni savunmuyorsunuz. Bir önemli bir şeyin altını çizmek gerekiyor. Şimdi bir olay patlamış. Bu Rahmi Turan gazetecilik geçmişinin ne kadar kirli olduğunu lütfen sosyal medyaya, internete girin bakın. Google zaten o konuda çok bilgi veriyor. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun o gün tesadüfen oraya çıktığını ben zannetmiyorum. O kanala çıkıp ben her şeyi biliyorum dediğini ben zannetmiyorum. Böyle bir olayın kendi isminin üzerinde ortaya çıkmasından ötürü utanç duyduğunu söylüyor. Muharrem İnce'nin basın toplantısını burada düzenlemesinin sebebini bir konuşalım. CHP Genel Başkanı'nı arıyor. Gel bu işi, bu pisliği birlikte temizleyelim diyor. Bunun bana sıçraması mümkün değil diyor. Çünkü benim ne olduğumu biliyorum diyor ifade konuştuğu telefon görüşmesinde. Bu partiyi sıkıntıya sokacak. Birlikte fotoğraf verelim, birlikte açıklama yapalım, kamuoyunu rahatlatalım diyor. CHP Genel Başkanı her zaman olduğu gibi dinlemekle yetiniyor. Dinledikten sonra da ben seni ararım diyor. Ya seni arayan kişi Kemal Bey, Allah aşkına sokaktaki vatandaş mı? Bir derdini mi anlatıyor? Bu ülkede Cumhurbaşkanı adayı olmuş bir kişiden bahsediyoruz. Ve sen diyorsun ki ben seni ararım. Seni aradığında sen sadece 8 dakika 17 saniye konuşuyorsan bu senin ayıbındır. Ya bu 8 saat konuşulacak bir konu. Bu 18 saat konuşulacak bir konu. Türkiye bu konuyu konuşuyor. Sen 8 dakikada işi bitiriyorsun. Şimdi Muharrem İnce bu konuya dikkat çekti. Diyor ki ben elimi uzattım. Barış elimi de uzattım. Bana geri dönmediği için ben ne İstanbul'da bir otelin lobisinde ne de CHP Genel Merkezi'nde ne de Yalova'da yapmıyor ve gelip burada babasının Atasının, dedesinin olduğu yerde basın toplantısını yapmak zorunda kalıyor. Köylüsüyle iç içe, herkese ismiyle hitap eden, işte Ahmet ne yapıyorsun falan diye, hatta bir de bir espriler yapıyor. O espriyi bir dinleyelim şimdi. Muharrem İnce bana Demirel'i hatırlattı. Buyurun.
Artvinlidir Alaaddin abi, Arhavi'lidir. İyiyim dedi. Ben Mehmet dedim. Hangi Mehmet? Arhavi'den dedim Mehmet. Yalova'ya geldim. Seni desteklemeye dedim. Kalabalık sülalem var. Mehmet ne haber dedi ya. Sonra zaman geçti. Ben milletvekili adayı oldum. Alaaddin abi beni arıyor. Ne haber? Ben diyor Hasan. Kim Hasan? Dramadan Hasan. Geç dedim, yemezler.
Bu olay patladığında aslında ben bu konuyu hissettim diyor. Ve eyvah dedim. Bu bir tezgah var. Hemen benim Kemal Kılıçdaroğlu'nu aramam gerekiyor. 21 Kasım'da Fox'taki sözlerini hatırlattı. Ne demişti Kemal Kılıçdaroğlu'nu? İsmail Küçükkaya var mı böyle bir şey demişti. Şaşırmadım demişti. Var demişti. İsim vermek istemiyorum demişti. Yani biliyorum dedi ama isim vermek istemedi. İşte burada tam bu noktada Muharrem İnce'nin dikkatini bu konuşma çekmiş. 21 Kasım'da saat 11.23'te kendisini aramış. Saat 11.37'de de Kemal Kılıçdaroğlu geri dönüyor ve bu 8 dakika 17 saniyelik telefon görüşmesi gerçekleşiyor. Yalvardım diyor. Yalvardım bu. Yani ne için yalvardı? Kendi ikbali için mi? Kendini kurtarmak için mi? Yoksa bu kumpasın içerisinde partisine bir zarar geldiği için mi? Burada çok net bir şekilde fotoğrafı veriyor. Diyor ki benim orada benim kim olduğumu bilen biliyor. Etrafa herkes sorabilir. Ben Cumhurbaşkanı ile görüşürüm diyor. Ben başkalarıyla da görüşürüm diyor. Ama bunu önce gider genel başkanla konuşurum. Sonra bunu giderken, bu görüşmeye giderken Twitter'da ilan ederim ki geçmişte bunu yaptım, gittim Erdoğan'la görüştüm diyor. Öyle benim gizlim saklım olmadığı için, her şeyim dobra olduğu için millet beni biliyor. Dolayısıyla ben burada kendimi değil, benden çok partiyi düşündüm. Keşke Kemal Kılıçdaroğlu da benim kadar partiyi düşünmüş olsaydı. Şimdi bu laf çok önemli arkadaşlar. Ciğerim yanıyor diyor. Niye ciğeri yanıyor Muharrem İnce'nin? Ya diyor ki bu Türkiye'nin gündeminde bir sürü şey vardı. Ekonomi vardı, Suriye vardı, Amerika vardı, bir sürü şey vardı diyor. Ama geldi benim kendi partim, kendi eliyle bu gündemi bir bertaraf etti. Bir kumpas kuruldu ve şu anda Türkiye'nin gündeminde CHP'nin geçmişte Cumhurbaşkanı adayı olan Muharrem İnce'ye yapılan kumpas konuşuluyor. Dışarıdan gelen CHP'lileri işaret ediyor. CHP'liler yapmadı diyor bunu. CHP'de bulunanlar yaptı. Bu çok önemli bir mesaj. Ben soru sordum. Dedim ki ne demek istiyorsunuz? Yani siz geçmiş dönemde başka partide siyaset yapıp CHP'de bulunanları mı kastediyorsunuz? Tam da onu kastediyorum dedi. İsim dedim. İsim vermedi. Orada bir ifade var arkadaşlar. Bu tekne meselesi var ya. İşte aynı tekneye bindiler. Sosyal medyada hemen Bir karışıklık çıktı. Dediler ki Muharrem İnce Tunç Soyer'le Ekrem İmamoğlu'nu kastetti. Hayır. Ben kendisiyle toplantıdan hemen sonra konuştum. Dedi ki ben hiç onların birlikte tekneye bindiklerini bile bilmiyordum dedi. Ben başka bir şey için söyledim. Aslında Muharrem İnce'nin aynı tekneye biniyorlar ifadesinin nedeni çok net, çok anlaşılır. Yani bu kumpası kuranlarla, yazanlarla, bu haberleri yayanlar, size bu kadar ipucu vereyim. Aynı teknedeler ya da aynı yerdeler ya da aynı bir haber sitesindeler diyeyim, öyle diyeyim. Siz de ipucunu yakalayın ve çözün. Kimi işaret ettiğini az çok anlarsınız yani. Rahmi Turan nerede yazıyor? Sözcü'de mi yazıyor sadece? Hayır. Talat Atilla'nın sitesinde de yazıyor. Oraya biraz böyle taşları yerine oturtmaya çalışırsanız Muharrem İnce'nin ortaya attığı şifreyi çözersiniz. Ben çözdüm. Bu iş çok tartışılacağı için o şifreyi açıklamak doğru olmaz. Ben de şimdi Rahmi Turan'ın durumuna düşmeyeyim yani. Biliyorsunuz Talat Atilla bu işin, bu haberi kendisine geldiğinde bu haber önce Uğur Dündar'a gönderiliyor. Fakat Uğur Dündar bu meselede yıllardır gazetecilik yapıyor. Gazetecilik tecrübesini kullanıyor. Benim için Talat'a söylüyor. Benim için CHP'nin içini dizayn ediyor tartışması başlatılır diyor. Belge istiyor, bilgi istiyor. Önce külliyeyi arıyor, sonra Muharrem İnce'yi arıyor. Muharrem İnce ile bu meseleyi konuşuyor, tartışıyor. Muharrem İnce'de böyle bir şey yok dedikten sonra haberi çok sağlıklı bulmuyor. Rahmi Turan hemen üzerine atlıyor. Televizyonda benim de CNN'de bulunduğum gece çıktı, dedi ki benim haber kaynağımı açıklamam ahlaksızlıktır dedi. Bir gün sonra da ahlaksızlığın daniskasını yaptı. Muharrem İnce ile konuşayım, konuşmayayım. Ya bütün herkes Muharrem İnce'ye ulaşmış. Bu Hazret ne diyor biliyor musun? Ben aradım, ulaşamadım. Televizyon ekranda şey diyor. Telefonu bende yoktu. Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bir insanda utanma denilen bir şey yoksa anca böyle bir şey söyler. Ya Muharrem İnce'nin bir tane telefonu var. Sen koskocaman Sözcü gazetesinin başyazarısın ve sen Muharrem İnce'ye ulaşamıyorsun. Ben o gece o ekranda bunu senin yüzüne de söyledim. Ortalığı karıştırmışsın. Ahlaksızlığın daniskasını herkesten önce sen yapmışsın. Habere özne olan kişiyi sen konuşmamışsın. Kendisini arayıp sormamışsın. Sonra dönüp diyorsun ki telefonu bende yoktu. Olmasına gerek yok ki. Sokaktaki çocuğa da söyle, Muharrem İnce'nin telefonunu öğrenir. Ve hayati bir konu, bir mesaj atacaksın. Çok önemli diyeceksin. Muharrem İnce sana geri dönmezse o zaman ne yaparsan yap. CNN'deki o programda ben Uğur Dündar'a sordum. Uğur Bey, siz ne kadar sürede ulaştınız Muharrem İnce'ye? 2 dakika sürmedi dedi. Candaş Tolga Işık aradı. Ne kadar sürede ulaştınız dedik. 1 dakika sürmedi dedi. Şimdi bunlar Muharrem İnce'ye ulaşıyorlar. Bu arkadaş ulaşmıyor.
Yalan. Aslında gerçekçi olmak lazım. Şimdi Kemal Bey son zamanlarda ne diyor? Daha doğrusu bu açıklamanın üzerine ne diyor? Meydanda biliyorsunuz konuşuyor. Şimdi tek bir kelime etmiyor bu konuyla alakalı. Muharrem İnce böyle bir kumpasın içerisinde olmaz demiyor. Muharrem İnce'ye sahiplenmiyor. Ne diyor? Tayyip Erdoğan'a meydan okuyor. Gel diyor, yüreğin yetiyorsa beraber aynı televizyona çıkalım. Lan ne konuşacaksın aynı televizyona çıkacaksın? Türkiye başka bir şey konuşuyor. Muharrem İnce başka bir şey konuşuyor. Kemal Kılıçdaroğlu dönüp diyor ki ey Tayyip Erdoğan gel beraber aynı televizyonda tartışalım. Yüreğin yetiyorsa gel. Gelmezsen namertsin. Muharrem İnce'ye sordum <laughs> dedi vallahi ben de anlamadım dedi. Özcan Özel'e sordum. O da ben de vallahi ben de anlamadım. Niye böyle söyledi? Sarayla ne alakası var diye Muharrem İnce 10 kez söyledi. Bu işin sarayla, şurayla, burayla alakası yok dedi. Bu işin CHP ile, CHP'nin mutfağıyla alakası var. Bu işin düzeltilmesi gerekiyor. Muharrem İnce şu işin arkasını bırakmayacak. Benim gördüğüm, edindiğim izlenim şu. Muharrem İnce Kemal Kılıçdaroğlu'nun da yakasını bırakmayacak, hesaplaşacağım diyor. Hesaplaşmadan helalleşme olmaz diyor. Ve bu işi ortaya çıkaracağım diyor. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak hep birlikte göreceğiz. Ama güzel olan bir şey var. Elmalı köylüsünün çayını kahvesini içtik. Sonra da Muharrem İnce'yi sorduk. Muharrem İnce bu köylüyle ne kadar gurur duysa o kadar iyidir. Çünkü onlar da Muharrem İnce ile hiç yem etmeye niyetleri yok. Şu anda Muharrem İnce'nin bulunduğu evin bahçesindeyiz. Kendisiyle konuştum. Bir özel konuşalım dedi. Şu anda konuşması gereken her şeyi konuştu. Anlayışla gördük, baktık. Hep söylediği bir şey var. Kuzenlerimle, akrabalarımla, dostlarımla bu tür şeylerde bir arada olurum. Dostları, akrabaları şu anda hepsi bir aradalar.
Ben kardeşim. Tabii bu olan biten abimi üzdüğü gibi bizleri de üzüyor. Biz de hayretle izliyoruz. Yani sanki ona, annesine, babasına hakaret etmiş gibi onun Cumhuriyet Halk Partiliğini sorgulamak.
Amcasının kızı oluyorum ama destekliyoruz. Abim nereye gidiyorsa arkasındayız. İnanmadım yani, ne bileyim, abimin ağzından duymadıktan sonra hani böyle bir şey yaptım, yapacağım. Üzüldük yani.
Kuzeniyim Muharrem Bey'in. Mağdur edilmeye çalışıldığını, haksızlık yapıldığını bildiğim için ona destek olmaya geldik. Biz de üzüldük böyle bir şey olmasına. Dürüstlüğüne inanıyoruz, biliyoruz, güveniyoruz kendisine.
Bahçede gördüğünüz gibi insan sevgisinden ziyade iyi bir hayvan sevgisi vardır Muharrem Bey'de. Dolayısıyla böyle bir sürü vardır bahçede böyle kedi, köpek. <laughs>
Muharrem İnce'ye destek çok büyük. Peki bu destek Ankara'da nasıl bir karşılık bulacak? Kemal Kılıçdaroğlu'nun nazarında nasıl bir karşılık bulacak? Neyle sonuçlanacak? Hep birlikte göreceğiz. Elmalı Köyü'nden herkese hoşça kalın diyorum.